İyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomda pazar günü oynanacak Trabzonspor Galatasaray maçını yorumlayacağım. Ee, kimin artıları var, kimin eksileri var, ona göre bir değerlendirme yapacağım. Ama ilk başta ufak bir şekilde milli takımdan bahsetmek istiyorum. Ee, milli takım geçen Hollanda maçı oynadı. Çok kötü bir maç oynadılar. Ee, artık maç bitsin de Hollanda daha fazla atmasın diye e, bekledik. E, bu bizim için, bir futbol severler için çok kötüydü. E, bence milli takımın sıkıntısı, tabii ki biz Şenol Güneş'ten e, iyi bilmiyoruz ama orta sahada Mahmut Tekdemir'in yeri dolmadı. Bence ona göre iyi bir orta saha lazım. E, çok düzensiz oynuyor. Bu e, kalecilere de yansıyor. Vallahi Uğurcan Çakır'ın milli takım kariyerini bitirecek. E, Altay Bayındır da iyi bir kaleci. O da oynayınca aynı oluyor. O da gol yiyor. Yani sıkıntı kalecilerde değil. Ama Uğurcan Çakır Avrupa Şampiyonası öncesi yirmi milyon euroydu. Şimdi valla kimse beş milyon euro da vermiyor herhalde ki başkan satamadı. Ee, İnşallah ama Galatasaray maçında iyi bir performans sergiler. Şimdi gelelim e, Trabzonspor Galatasaray maçına. E, Trabzonspor üçte üçte başladı. Bence iyi gidiyor. Bu sene transferleri çok güzel yaptılar. E, transfer sezonu da kapandı. E, Djaniny bizde kaldı. E, Djaniny'nin kalmasını ben çok memnunum. Djaniny iyi bir futbolcu. E, bugün şimdi Trabzonspor'a bakarsak Cornelius, Djaniny, Koita. Bence e, Djaniny ile Cornelius ikisi de iyi forvetler. Türkiye liglerini kaldırabilecek forvetler. E, ki Djaniny çok iyi top saklıyor. Çok iyi oynuyor. E, Cornelius daha yeni geldi. Göreceğiz. İnşallah Galatasaray maçında e, bir patlama bekliyoruz. Çünkü son Danimarka'nın e, Dünya elemeleri, Dünya Kupası elemelerinde gol attı. E, her moraller yerinde. Hamşik desen e, Slovakya'da e, şov yaptı resmen. E, çok güzel top oynadı. otuz dört yaşında ama kimse onu beklemiyor. E, Hamşik'in ben Roma maçında çok beğendim. Hem ileri geri oyun kurması çok iyiydi. Galatasaray maçında bunları bekliyoruz. E, şimdi sakatlarımız vardı. Dediğimiz gibi Cornelius iyileşti. E, Bruno Peres iyileşti. Abdülkadir Ömür iyileşti. Gervinho'da biraz sıkıntı varmış. O da iyileşir inşallah. Çünkü Gervinho bence Abdullah Avcı onu ilk yarı veya ikinci yarıda değerlendirmek isteyecek. Çünkü Gervinho çok atletik, çok e, hızlı ama erken yoruluyor. Biraz da herhalde e, maç temposuna alışması gerekiyor. E, Trabzonspor e, bence bugüne kadar kurduğu en iyi kadro. Abdullah Avcı da e, bu kadroyu iyi değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü herkesin yedeği var. Evet, bir sol bek sıkıntımız var ama orada da e, böyle büyük maçlarda Denswil oynayabilir. E, orta sahada E, bir Türk daha oynayabilir. Mesela sağda e, Abdülkadir Ömür oynayabilir iyileşirse. E, şimdi bizim orta saha rotasyonumuz da iyi. E, Berat var. Abdülkadir Parmak var. O da gitmedi. Bence sevindim. E, evet Trabzon'un medyası e, ve Trabzonspor taraftarları biraz onu kötülüyor ama bence iyi. Girince elinden geleni yapıyor. En azından direkt kaleye inebiliyor. E, biraz geç e, futbolcu oldu Abdülkadir Parmak ama önünde bir iki sene var. Daha çok iyi olacağını zannediyorum. E, Trabzonspor'a daha çok fayda verecektir. E, Dorukhan Toköz da e, iyileşti, takımla çalışıyor. Yani bu Trabzonspor için e, çok büyük artılar. E, Nwakaeme çok iyi başladı. Çok hırslı başladı. E, defans bloğumuz iyi. Yani Trabzonspor'da tek sıkıntı sol bek. Ben e, Galatasaray maçının üstesinden geleceğini e, ümit ediyorum. E, Galatasaray'ı yenebilecek kapasitede. Bence Trabzonspor daha avantajlı. Ama gelelim şimdi Galatasaray'a. Galatasaray'ın tabii ki ismi var. İyi bir teknik direktörleri var. Ben ne kadar sevmesem de iyi bir teknik direktör. E, Galatasaray hükmediyor. E, Galatasaray bu sene çok e, nasıl diyelim meşhur dediğimiz e, futbolculardan almadı. Mesela Falcao geldi, elinde patladı. Falcao kötü bir golcü mü değil ama sakatlıktı. E, İstanbul yaşantısıydı. Ayak uyduramadı. E, Galatasaray'ın bence iyi noktaları e, sağda Boya diye bir topçuları var. Hızlı, atletik, iyi gidiyor. E, solda sol bekleri de iyi. Bir de sol açık e, Kerem Aktürkoğlu var. E, bunlar iyi topçular. Ama ben Galatasaray'ın genelini çok beğenmiyorum. Çünkü defansta Luyindama var. Ne zaman ne yapacağı belli değil. Çok yavaş. E mesela e, Gervinho ile birebir kalırsa Gervinho'nu rahat geçer. Ve kırmızı kart bile yiyebilir Luyindama. Orta sahalarında kim oynayacak belli değil. Şu anda bir altı numara sıkıntıları var. E, Taylan evet iyi oynuyor ama bazen iyi oynuyor, bazen oynayamıyor. Mesela milli takımda pek kendini gösteremedi. E, geçen hata yaptı, gol yedi. Yani Galatasaray'ın inişli bir çıkışlı e, kadrosu var. Yani Trabzonspor'un kadrosu gibi belli bir kadrosu yok. O yüzden e, Trabzonspor bu avantajlarıyla birlikte yenmesini bekliyorum. Tabii ki derbi maçları e, sıkıntılı geçer. Ne bir zaman ne olacağı belli değil. Mesela şimdi Galatasaray e, gençler aldı. Belki gençler tutacak, belki hiçbiri tutmayacak. E, Morutan ayaklarının hakimi iyi bir topçu. Ama dediğim gibi yani ne kadar takıma alışır, ne kadar adapte olur, ne kadar verir bunları zamanla göreceğiz. E şimdi Türkiye'de e, yapılan bu seneki transferlerde bence e, Beşiktaş en iyi transferleri Beşiktaş yaptı. En popüler transferleri Beşiktaş yaptı. İkinci bence Trabzonspor yaptı.
Fenerbahçe'de evet iyi transferleri yaptı ama ben Fenerbahçe'nin e, teknik direktörünü de beğeniyorum. Gençleri de oynattı ama e, üçlü defansın oynayamayacağını zannediyorum. Ve e, bu haftaki Fenerbahçe Sivas maçında Fenerbahçe'nin gerçek gücü belli olacak. E, ben bu maçta Sivasspor'un berabere kalacağını veya galip geleceğini tahmin ediyorum. E, bizim yaptığımız bu tahmin tabii ki e, Fenerbahçe yenebilir mi? Yenebilir. Yenebilecek güçte ama ben favori olarak kendim futbol görüşümde Sivas'ın yeneceğini düşünüyorum. E, Trabzon Galatasaray maçında e, tabii ki hem duygusal olarak hem mantık olarak e, Trabzonspor yenebilir, berabere de kalabilir diyorum. E, Beşiktaş bu hafta Malatya'yı yener. Çünkü Beşiktaş bir gaz aldı gidiyor. Beşiktaş'ı bence e, Avrupa Kupaları, Şampiyonlar gibi ligi yıpratır. Oraya gitti mi yorgun döner lige veya sakatlıklar döner. E, o yüzden Beşiktaş yıpranabilir. E, Trabzonspor'un öyle bir şansı olmadı. Roma'ya elendiği için sadece lige konsantre olacak. Trabzonspor'un bu avantajı var. İnşallah bu sene lige götürür, şampiyon oluruz. E, Trabzonsporluların hep bütün hepsinin gönlünde bu geçiyor. Bu sene bizim senemiz olur inşallah. O sene bu sene diyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.